Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir yazılı ve sınav soru videosuyla sizlerle beraberiz. İnşallah bu sorularımızla beraber gireceğiniz sınavda ve sınavlarda başarı göstereceksiniz. Buna inanıyorum. İsterseniz hemen hızlıca sorularımıza geçelim. Hem ikinci yazılı konularımızı kapsayan sorularımız, hem sorumluluk sınavlarına çalışanlar, hem yazılı sorularına, girecekleri yazılılara çalışanlar bu sorulardan ne yapabiliyor? Faydalanabiliyor. Şimdi arkadaşlar iki sorumuz var. Bu iki sorumuzu bu metne göre öncelikle ne yapacağız? Yapacağız. Şimdi sizler metni okuyun. Bize diyor ki soruları metinden hareketle cevaplayınız. Kazanımımız ne? Anlatıcı ve bakış açısını bilmek. Şimdi arkadaşlar bizden isteneni yapmak için şimdi sorumuz gelecek. Anlatıcı metni anlatan demek. Kurmaca kişi. Burada bir birinci teklik şahıs ağzıyla anlatım olabilir. Bir de üçüncü teklik şahıs ağzıyla anlatım olabilir. Üç farklı bakış açısıyla anlatıcı anlatabilir. Kahraman anlatıcı, gözlemci anlatıcı ve bakış açısı ve ilahi bakış açısı. Şimdi siz metni okuyorsunuz. Bakın önünüzde metin. İsterseniz durdurarak okuyun. Şimdi ben video uzamasın diye metni okumuyorum arkadaşlar. Hemen cevaplara geçiyorum. Şimdi bakalım bizi nasıl sorular karşılayacak. Bu arada arkadaşlar bu sorularımızı bize katkı sunan Eskişehir Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki ölçmeci arkadaşlarıma, edebiyatçı meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Onlara bizlerle paylaştılar. Biz de sizlerle paylaşıyoruz, çözüyoruz. Evet, metinden hareketle metnin anlatıcısını ve bakış açısını yazınız. Arkadaşlar ilahi, tanrısal bakış açısı diyor. Niye? Arkadaşlar diğer yazılarımızda da, e, sorularımızda da anlattık, konu anlatımlarımızda da anlattık. Eğer anlatıcı metinde kahramanların içinden geçenleri de biliyorsa, zaten bilmese gözlemci bakış açısı olacak. Eğer içinden geçenleri biliyorsa, olayları hızlandırabiliyor, yavaşlatabiliyorsa, yani istediği gibi akışı düzenleyebiliyorsa, buna biz hakim anlatıcı bakış açısı, ilahi bakış açısı diyoruz. Ve ilahi bakış açısı teklik üçüncü şahıs ağzından anlatılır. Bak, çekinirdi. Kim? O. Derdi, söylemişti. Homurdanır dururdu. Bak dikkat ediyor musun? Yüklemlere dikkat edeceğiz. Bak homurdanırdım demiyor. Dururdum demiyor. Dikkat et. Birinci tekil şahıs yok. O zaman ya bu gözlemcidir ya da ilahidir. Gözlemci olması için kahramanların iç dünyasını bilmemesi lazım. Sadece gördüklerini aktarması lazım. Ama burada öyle bir durum yok. İç dünyalarını da biliyor. O zaman hakim bakış açısı ve teklik üçüncü şahıs ağzından anlatıcımız anlatıyor. Metinden hareketle roman türünün üslup özelliklerini söyleyiniz diyor. Arkadaşlar olay örgüsü ağırlıklıdır. Kronolojik sırayla mantıksal bir biçimde verilir olaylar. Biçimsel olarak uzun bir türdür. Bu yönüyle hikayeden ayrılır. Geçmiş zaman kipine yer verilir ve öyküleyici anlatım biçimine ağırlıklı olarak yer verilir. Tabii içinde zaman zaman e, betimleyici anlatımlar da vardır ama ağırlıklı olarak öyküleyici anlatımı ne yaparız? Görürüz arkadaşlar. Olay ağırlıklı olması ve sırayla mantıklı olarak verilmesi dedik arkadaşlar. Burada hikaye türünden ayrılan en önemli özelliklerinden birisi de hikaye tek olay üzerinde e, ilerler, kısadır. Ama romanlar bir ana olay ve ana olayın içinde olaycıklar vardır. Daha çoktur ve ana olayı destekler ve daha uzun metinlerdir. Dolayısıyla bu da ikisi arasındaki ayrımdır. Bunu ekstradan söylemiş oluyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Bu parçada söz edilen yazar kimdir? Arkadaşlar e, parçayı okuduğumuz zaman Kemal Tahir'den bahsettiğini ifade ediyor. Kurtuluş Savaşı, tarih, köy yaşamı, eşkıya hikayeleri, özellikle Çankırı, Çorum civarları, e, buraları anlatan, e, özellikle edebiyatımızda çok ön plandaki eserler, Devlet Ana, Kurt Kanunu, Sağırdere, Esir Şehrin İnsanları gibi eserleriyle ön plana çıkan bir yazarımız. Hatta bu eserlerinden bazıları televizyon dizisi olarak da sinemaya da aktarılmıştır. Evet, gelelim sanatçı eser sorularımıza. Aşağıda verilen eserleri karşılarındaki sanatçılarla eşleştiriniz. Koç Yiğit Köroğlu, Ahmet Kutsi Tecer'in eseri arkadaşlar. Buzlar Çözülmeden Cevat Fehmi Başkut'un bir tiyatro eseri. Tersine Dönen Şemsiye Sabahattin Kudret Aksal. Gülünç Kibarlar Molière. Molière'e ait eser. Bunların türlerini de sorduğu zaman işte tiyatro şeklinde de ifade edebiliriz arkadaşlar. Bu sanatçıları unutmayın, eserleri unutmayın. Muhakkak bu veya benzerlerini bu sanatçılardan soracaklardır arkadaşlar. Bu eserler olmasa da sanatçıların farklı eseri olabilir. Muhakkak kitabınızdan ezberleyin arkadaşlar.
Ve gelelim bir dil bilgisi sorusuna. Burada parçaları ayraçla belirlenen yerlere sırasıyla noktalama işaretlerini koyunuz. Arkadaşlar burada bak dikkat edin. Bir sıralı cümle var. Birinci cümlede. Dolayısıyla Osman Bey'i vurgulayacağız, ayıracağız cümleden. Dolayısıyla birinciye noktalı virgül koymamız doğru olur. Osman Bey toplantıya hesapta olmadığı kadar geç kalmış. Cümle bitiyor bakın. Sıralı cümle. Anlamca devam ediyor ama bu da bir bakıma işine yaramıştır. Böyle durumda arkadaşlar, böyle sıralı cümlelerde özneyi noktalı virgülle ayırabilirsiniz. Diğerinde bir tırnak işareti var arkadaşlar. Tırnak içine almamız gerekiyor. E, çünkü bir alıntı yapıyor. Bak diye tutturacaktı kim? O. Beyliğe savaş ustası Osman seçildi. Hemen yola çıksın. Onun sözünü aktardığı için. Sonraki cümlemizde nokta. Zaten yüklem cümle bitmiş anlam ve görevce. Sonra da zaten cümle büyük harfle başlıyor, dikkat edin. Ve en sonda da özel isme gelen çekim ekleri ayrıldığından dolayı Akçakoca'nın derken oraya bir kesme işareti getirmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi bir hatırlatmada bulunalım. Eğer burada kurum kuruluş ismi olsaydı kesmeyle ayırmayacaktık. Böyle bir istisnamız var. Bunu da söyleyelim. Evet. Ve gelelim anlatım bozukluğu sorularımıza. Şimdi sevgili arkadaşlar burada e, gene cümlelerimizi görüyorsunuz. Hem neden olmadığını anlatayım, neden böyle olduğunu anlatayım. Dikkatli dinleyelim, eksiklerimizi tamamlamış olalım. Ateş olmayan evden duman çıkmaz. Arkadaşlar burada bir deyim var biliyorsunuz. Ateş olmayan evden demeyiz. Ateş olmayan yerden. Çünkü e, ev dışında da yerlerden değil mi duman çıkar? Ama bu bir deyimleştiği için deyimler artık kalıplaşmıştır. Dolayısıyla deyimler, atasözleri uygun yerde kullanılmadığı zaman bir anlatım bozukluğuna sebebiyet verir. Burada da böyle bir durumu görüyoruz. Yaptıklarını kendi ağzıyla itiraf etti. Şimdi arkadaşlar zaten sen itiraf demek kendinin onu yaptığını kabullenmek demektir. Artık orada kendi ağzı demenin gereği yoktur. Gereksiz sözcük var orada. Yaptıklarını kendi itiraf etti derken veya yaptıklarını itiraf etti de diyebilirsin. Kim o? Gene doğru olur. Teknoloji ne kadar artarsa da el emeğinin önemi azalmıyor. Burada da yanlış anlamda kullanılan bir kelime var. Burada teknolojinin ilerlemesi aslında kastedilmiş. Teknoloji ne kadar gelişse de veya teknoloji ne kadar ilerlese de gibi bir ifade olsa daha doğru olur arkadaşlar. Çünkü buradaki artmak e, sevgili arkadaşlar e, kemmiyetten ziyade e, keyfiyeti içerir. E, dolayısıyla e, sevgili arkadaşlar gelişse demek daha doğru. Yani artmak kemiyetle ilgilidir daha çok. E, düzeltiyorum. Keyfiyetle e, ilgilidir. Kemiyet, kemiyetle ilgilidir. Dolayısıyla e, gelişse ve e, ya da ilerlese dese daha doğru olacaktı. Bunu ifade edelim. Yemeğini erken yemesi gerektiği halde hasta bu yasağa uymuyor. Burada da gene yanlış anlamda bir kullanımı görüyoruz. Yemeği, yemeğini erken yemesi gerektiği halde hasta bu kurala uymuyor. Yasak demeyelim de bu kurala uymuyor. Çünkü yasaktan ziyade orada kural var arkadaşlar. Kurala uyma var. Bu şekilde e, kelime yanlış anlamda kullanmış. Bu şekilde bir düzeltme doğru olur. Ve gelelim bir diğer soruya. Burada metnin konusu, amacı, hedef kitlesi üzerine bir metin. Şimdi burada metnimizi arkadaşlar okuyalım. E, arzu ederseniz durdurarak okuyalım. Ahmet Muhip Dıranas'la ilgili bir metin, bir e, öğretici metin. Şimdi sizler okuyun. Burada durdurun ve okuyun sevgili arkadaşlar. Ve sorumuzun cevabına geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar metin ile metnin konusu, amacı ve hedef kitlesi arasındaki ilişkiyi açıklayalım. Şimdi arkadaşlar bu metin e, şiirde ahenge, sese önem veren, e, Batı şiiriyle Türk şiiri arasında bir sentez kuran Cumhuriyet dönemi şairlerinden Ahmet Muhip Dıranas'ın değerini ortaya koymaya çalışan eleştiri türünden bir metindir. Öğretici bir metindir aynı zamanda. Eleştiri türüyle yazılan. Bu eleştiri yazısında eleştirmen, yani metni ele alan kişi, yazan, şairin farklı ve önemli yönlerini olumlu, olumsuz eleştiriler yaparak ortaya koyuyor. Yargılarını şairin şiirlerinden örnekler vererek, şairi başka şairlerle karşılaştırarak sanatçıyı okura tanıtmaya çalışıyor. Eleştirmenin amacı da bu yazıda sanatçının gerçek değerini ortaya koymaktır şeklinde bir ifade yazabilir. İlla bu motomot bu cümleler olması şart değil. Siz de kendi cümlelerinizde yeter ki doğruyu ifade edecek şekilde ifade edelim. Evet sevgili arkadaşlar, bir sınav ve yazılı sorusu videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, önümüzdeki yazılılarda tekrar buluşmak ve görüşmek dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımızda Arkadaşlar diğer tüm yazılılarla ilgili ve ders konularıyla ilgili videolarımız mevcut. Onları da izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu like'larsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.